Form elementlerini kullanarak bir kullanıcı kayıt formu oluşturmaya çalışacağız. Bunun yanında form elementlerinin bazı özelliklerine de değinmiş olacağız. Formlarda kullanabileceğimiz metin ve sayısal veri alma amaçlı form elementleri slaytımızda görünüyor. Öncelikle nasıl bir form oluşturmaya çalıştığımızı size göstermek istiyorum. Sol taraftaki tarayıcı penceresinde gördüğünüz gibi bir kullanıcının kullanıcı adını, şifresini, cinsiyetini, eğitim düzeyini, yaşını, kısaca kendini tanıtan bir metnini ve güncel duyurulara alıp almak istemediğine ilişkin bir soruyu sorduğumuz onay kutusunu görüyorsunuz. En altta da bu formu karşıdaki sunucuya gönderen bir düğme yerleştirilmiş. Şimdi buna benzer bir formu birlikte oluşturmaya başlayalım. Öncelikle kafamız karışmasın. Açık olan formu kaldıralım. Sağdaki sayfa şu an sol taraftaki tarayıcıda gösteriliyor. Bir önceki dersten hatırlayabileceğiniz gibi formları öncelikle form etiketleriyle başlatmamız gerekiyor. Form etiketlerinin iki önemli özelliği var demiştik. Bunlardan ilki action özelliği. Toplanan verilerin nereye gönderileceğini bize belirtiyordu. Bu sayfanın kendisine gönderilmesini istiyoruz. Bir de metot özelliği önemli demiştik ve değerlerimizi post metoduyla göndersin istiyoruz. Formumuzda kullanacağımız ilk element metin girdileri için kullanıcı adını alacağımız, kısa metin girdileri almak için kullanacağımız input text elementi. Input'u kullandığımız anda zaten type'ı text şeklinde verilmiş. Slide'a geri dönersek tüm açıklamasına bakabiliriz. Type'ı text olan input'lar kullanıcıdan kısa metin girdiler almak için kullanılır. Tarayıcıda girilen değerin bir değişken olarak görülebilmesi için her bir form elementinin name özelliğinin doldurulması gerekiyor. Bu elementin adını kullanıcı verdim. Bir de geçen videodan hatırlıyorsanız inputları label'larla eşleştirmek için ID'ler kullanıyorduk. Yine aynı ID'yi kullanacağız. ID'sinin ve name'inin kullanıcı olmasının herhangi bir sorunu yok. Şimdi bir label oluşturalım ve eşleştirme için ID ve for özelliklerini aynı şekilde verelim. Tabi label'da henüz hiçbir şey görünmüyor. Kullanıcı adınız şeklinde bir soru ekledik. Kaydımızı yapıp tarayıcımızda oluşturduğumuz elementi gösterelim. Peki, metin girdiler için önemli özelliklerden biri şudur. Eğer bir elementin kesinlikle doldurulmasını istiyorsanız bu elementin required özelliğini açmanız gerekir. Şu anda bu form eğer bu kullanıcı input'u doldurulmazsa sunucuya gönderilemeyecek. Bunun kontrolünü tarayıcımız yapacak. Az sonra submit butonumuzu eklediğimizde bu kontrolün nasıl gerçekleştiğini göreceksiniz. Önemli sayılabilecek bir özellik de placeholder özelliği. Kullanıcı adıyla ilgili kısa bir bilgilendirme vermek istiyorsak geçici bir metin şeklinde kutu içinde görünen placeholder özelliğini doldurabiliriz. Burada mesela en az 8 harflik bir kullanıcı adı istediğimizi belirtebiliriz. Şimdi bu sayfayı kaydedip yine tarayıcımızda sonucu gözlemleyelim. Peki, kısa metin girdi almak için şu an ilk input'umuzu oluşturmuş olduk. Bir sonraki input'ta kullanıcımızın daha sonraki siteye girişleri için şifresini isteyeceğiz. Yine bir input etiketi kullanıyoruz. Bu sefer type'ı password olmalı. Type'ı password olan input'lar kullanıcılardan şifreleri toplamak için kullanılıyor. Tabii ki buna yine bir name ve ID vermemiz gerekecek. Name'ini şifre, tabii Türkçe karakter kullanmadan, ID'sini de yine şifre olarak veriyorum. Tabii ki bu bir kayıt formu olduğuna göre şifrenin de doldurulması zorunlu. O yüzden yine required özelliğini açmamız gerekiyor. Şifre ile ilgili belki de bir hatırlatma yapmak istiyoruz. Sayılardan ve rakamlardan, harflerden oluşmasını istiyoruz diyelim ki. O zaman placeholder özelliğini kullanmamız gerekir. En az bir rakam. Kaydettik ve sonucu görüyoruz. Tabi henüz label eklemediğimiz için bu input'un önünde bir açıklama yok. Bu input için bir label ekleyelim. Şifre adlı elementimiz için ve label'ın içinde dolduralım. Karışmaması adına her bir çifti birer satır aralıkla bırakıyorum.
Şimdi gördüğünüz gibi bütün elementler yan yana getirilmeye başlandı. Bu iyi bir kayıt formunda çok da istenen bir özellik değil. Bu nedenle elementlerin alt alta gösterilmesi için tarayıcıyı zorlayacağız. Bu amaçla paragraf etiketlerini kullanabiliriz. Eğer oluşturduğumuz input label çiftlerini P etiketlerinin arasına alırsak alt alta gösterilmelerini sağlayabiliriz. Kaydedip şimdi sonuca görelim. Gördüğünüz gibi alt alta geldiler. Bir sonraki adımımızda kullanıcımızın e-posta adresini isteyelim. E-posta adresleri için HTML5 ile birlikte gelen özel bir input seçeneği var. Bunun için input'umuzun type özelliğini e-mail olarak ayarlamamız gerekiyor. Bu girilmesi zorunlu bir alan olarak işaretlenecek. Tabii ki bir name ve ID yine vermemiz gerekecek. Name'ini e-posta, ID'sini de yine e-posta olarak belirttik. Yine bu etiketi P etiketlerinin arasında almak mantıklı olacak. Ve tabii ki bunun için bir label oluşturmamız gerekiyor. Label e-posta için e-posta adresiniz dedik. Formumuzun son halinde e-posta adresini izledik. Placeholder kullanmadığımız için gördüğünüz gibi içi şu an boş geldi. Bir sonraki adımda kullanıcımızın yaşını isteyelim. Diyelim ki sitemiz için en azından 12 yaşında olma şartı var ve bununla ilgili bir kontrol yapmak istiyoruz. Bunun için bir yaş isteyebiliriz. Bu sefer P etiketlerimizi önce oluşturalım. Hatta label'ımızı da önce oluşturalım. Bu input'un name özelliğini yaş olarak vereceğim. O yüzden şimdiden yaş dedim. Input'um number olmalı. Name'i yaş olmalı. ID'si de tabii ki yaş olmalı. İçine herhangi bir şey yazmıyorum. Placeholder'ını o yüzden doldurmadım. Aynı şekilde bu girilmesi zorunlu bir alan olarak da işaretlenmedi. Eğer kullanıcı istiyorsa girmeyi tercih edebilir. Tabii ki kontrol etmek istiyorsak aslında girilmesini zorunlu kılmalıydık.
Şimdi farklı bir etiket kullanmamız gerekiyor. Bu etikette de kullanıcılarımızın diyelim ki kısaca kendilerini tanıtmalarını istediğimiz bir paragraflık bir metin istiyoruz. Bu amaçla input değil text area etiketini kullanacağız. Yine bir P etiketi oluşturalım. Text area'lar uzun metinlerin girilmesi için kullanılıyor. Bir text area oluşturduğunuzda zaten gördüğünüz gibi Sublime Text sizin için önemli özellikleri hemen getirdi. Name'ine tanıtım diyelim. ID'sini de tanıtım diyelim. Buradaki cols ve rows'un yaptığı şey şu. Cols bu text area'yı 30 sütun genişliğinde, rows da 10 satır genişliğinde olacak şekilde açtı. Yani giriş düzeyinde boyutlarını ayarlamış olduk. Fakat bazı tarayıcılar zaten bunun ayarlanmasına izin veriyor. Az sonra göreceksiniz. Sadece label'ını ekleyelim. Tanıtım dedik. Kaydettik. Ve tabii ki label'ın içini doldurmadık. Kendinizi kısaca tanıtınız. Kaydettik ve label'ımızı da gösterdi. Örneğin Chrome tarayıcısı text area'ların boyutlanmasına izin veriyor. Eğer sağ alt tarafından bu boyutlandırma seçeneğini kullanırsa kullanıcı text area'yı istediği kadar genişletebilecek. Peki text area'mızı da kullandıktan sonra şimdi kullanıcının cinsiyetini öğrenmek istiyoruz. Cinsiyet için kullanabileceğimiz zaten iki değer var ve bunları radyo düğmeleri şeklinde alabiliriz. Radyo düğmeleri birden fazla seçenekten sadece birinin seçilmesine izin veren, diğerlerine göre görece kompleks elementler. Şimdi öncelikle radyo düğmemizi oluşturmaya başlayalım. Bu amaçla P etiketlerimizi açtık çünkü tanıtım metninin altında görünsün istiyoruz. Bu arada yukarı almak adına şöyle aşağıda uzatalım. Öncelikle biraz metin ekleyelim. Cinsiyetiniz. Çünkü her bir radyo düğmesi için zaten bir label ekleyeceğiz. Radyo düğmelerinin alt satırda olması için bir P elementi daha ekledim. Radyo düğmeleri yine input elementleriyle oluşturuluyor fakat ne type'ları radyo olmalı. Yine name ve ID verebiliyoruz. Name'ine cinsiyet dedim.
ID'sine de bu sefer cinsiyeti belirtecek bir ifade vermemiz gerekiyor. Çünkü radyo düğmelerinin gruplanması için name özellikleri kullanılıyor. Her birinin kendine ait ID'leri olabiliyor. ID'sini kadın olarak belirttim. Bu elementim için label eklemem gerekiyor. Label for kadın ID'li radyo düğmem için kadın dedim. Şimdi kaydedip sonucu görelim. Şu an kadın geldi. Radyo düğmesi de geldi ve tıklanabilir durumda. Peki bunun yanına bir de erkek eklememiz gerekiyor. Yine input type'ımız radyo olmalı. Burası önemli. Eğer bu iki radyo düğmesini eşleştirmek istiyorsak, yani ikisinden biri seçilecek bir grup oluşturmak istiyorsak name'lerini eşit vermeliyiz. İkisinin de name'i cinsiyet olmalı. Fakat bunun ID'si farklı olacak. ID'sini erkek verdik. Tabii ki bunun için de bir label oluşturmalıyız. Erkek ve erkek dedik. Arkalarında da bir harflik boşluk bırakıyoruz ki radyo düğmesi label'dan biraz ayrılsın. Label'ın içinde bıraktığımızı unutmayın lütfen. Çünkü bildiğiniz üzere HTML buradaki iki etiket arasındaki şu white space denen boşlukları yok sayıyor. Birbirine yapıştırır. Şimdi sonucumuzu görelim. İki radyo düğmemiz var ve bunları eşleştirdiğimiz için ikisinden sadece biri seçilebiliyor. Eğer eşleştirmeyi yapmamış olsaydık, diyelim ki bunun adını farklı koysaydık, name özelliğini farklı verseydik, bu durumda her iki radyo düğmemiz de seçilebilir olurdu. Gördüğünüz gibi eşleştirme için name özelliklerini bu nedenle eşit vermek zorundayız. Eğer bir radyo düğmesinin özellikle seçili olarak forma eklenmesini istiyorsanız radyo düğmelerinin checked özelliğini açmamız gerekiyor. Checked, checked şeklinde eğer açarsak kaydettim. Gördüğünüz gibi formumda seçili gelmiyordu ama ben artık formumu kadın radyo düğmesi seçili bir halde getirmek istiyorum dedim. Evet, şu an yine her ikisinden biri seçilebiliyor ama form yüklenirken başlangıçta kadın seçili olarak getiriliyor.
Peki formumuza bir de onay kutusu ekleyelim. Diyelim ki formumuzu göndermeden önce son kez en son bir onay almak istiyoruz. Sitemiz bu kullanıcıya e-posta adresi üzerinden e-posta gönderebilecek mi? Bu sefer kullanmamız gereken input'un adı checkbox. Name'e izin diyebiliriz. ID'ye de yine izin diyebiliriz. Tabii ki buna yine bir label eklememiz gerekiyor. İzin dedik, label'ımızı verelim. Güncel haberlerle ilgili e-posta almak istiyorum. Yine label'ın içinde bir boşluk bıraktık. Kaydettik. Gördüğünüz gibi checkbox'ımız geldi. Bunlar açılıyor ya da kapanabiliyor. İki değerleri var. True ya da false şeklinde. Yine eğer checkbox'ımızın da açık gelmesini istiyorsak, ki genelde formlarda bu yapılır, Checked özelliğini açmamız gerekiyor. Yani varsayılan olarak kullanıcı güncel haberlerle ilgili e-posta almak istiyor şeklinde forma başlasın istedik. Peki formumuzda bütün elementleri oluşturduk fakat bu formu gönderen düğmeyi henüz oluşturmadık. Bunun için submit tipinde bir input kullanacağız. Yine bunun içinde bir P elementi oluşturduk. Düğmenin üzerinde zaten ilgili ifade olacağı için bir label oluşturmamıza gerek yok. Input type'ını bu sefer submit vermemiz gerekiyor. Submit'ler özel düğmeler, formları göndermek için kullanılıyor. Submit düğmelerine tıklandığında tarayıcı önce formu kontrol ediyor. Eğer herhangi bir sorun yoksa karşıya göndermeye çalışıyor. Yine tabii isim vermemiz gerekiyor. ID vermemize çok da gerek yok çünkü bunun için bir label kullanmayacağız. Fakat üzerine bir yazı yazmamız lazım. Bunu da value özelliği üzerinden yapabiliyoruz. Kaydedip refresh yaparsak sol tarafta gördüğünüz gibi gönder düğmesini de formumuza eklemiş olduk. Şimdi gönder düğmesine basıldığında formumuz topladığı verileri index.html sayfasına, yani kendi kendine gönderecek ve post metodunu kullanacak ama bunun için önce kontrollerini yapması gerekiyor. Verdiğimiz bazı kontroller var. Bunların ilki kullanıcı adının doldurulması zorunluluğu. Örneğin boş bırakarak gönder diyelim.
Gördüğünüz gibi tarayıcı gerekli kontrolü yaptı ve formu henüz göndermedi. Peki buna bir isim verelim. Şimdi gönder dersek bu sefer de şifrenin doldurulması gerektiğini söylüyor bize. 1, 2, 3, 4. Yine gönder dedik. E-posta adresinin doldurulması gerektiğini söyledi. Bu bir e-posta olduğu için e-posta doğru bir e-posta adresi olmasını zorlayacak şekilde programlanmış durumda. Tabii ki bu bir biçimsel kontrol. Böyle bir e-postanın var olup olmadığını kontrol edemez. Yaş alanı required olarak işaretlenmemişti. O yüzden boş bırakılabilir. Ama nümerik bir kontrol olduğu için gördüğünüz gibi sayısal değerleri buradaki arttırma ve azaltma kutucuklarıyla değiştirebiliyoruz. Bu arada buradaki görünümlerin hepsi Chrome tarayıcısına özgüdür. Örneğin Edge ya da Firefox gibi tarayıcılarda farklı gösterimler mevcuttur. Bu kutuya eğer A, F gibi harflere basarsanız giriş yapılmayacaktır. Çünkü bu bir number tipinde input. Peki 18 yaşında olduğumuzu varsayalım. Bu bir text area, içine kendimizi tanıtan kısaca bir metin girebiliriz. Ege Üniversitesi. Peki. Cinsiyetimizi erkek olarak belirttik. Güncel haberlerle ilgili e-posta almak istediğimizi belirttik ve gönder düğmesine bastık. Gönder düğmesine bastığınızda tabii ki formda artık hiçbir şey yok. Çünkü formun verileri karşıya gönderildi. Peki karşıya neyin ne şekilde gönderildiğini görebilir misiniz? Evet. Chrome tarayıcısının bir özelliği var. Aslında arkada işletilen işlemleri Chrome size gösterebiliyor. Eğer görmek istiyorsanız şunu yapabilirsiniz. Sayfanıza sağ tıklayıp incele dediğinizde geliştirici konsolu açılır. Geliştirici konsolunda Network tabında bu bölümde gönderilen ve alınan veriler size gösterilebiliyor. Bu amaçla sayfayı tekrar çalıştırmanız gerekiyor. Bir refresh yaparsanız zaten form verileri tekrar gönderilecek. Index.html sayfasına tıklarsanız gördüğünüz gibi alt tarafta Form verileri size gösteriliyor. Kullanıcı adı olarak Onur Dönmez, şifre 1234, e-postamız a@a.com şeklinde bütün değerlerin gönderildiğini görebilirsiniz. Buradaki veri ve etiket çiftleri bizim input elementlerine vermiş olduğumuz name'ler üzerinden belirleniyor. Örneğin ben text area'ma tanıtım adını vermiştim hatırlıyorsanız. İçine de Ege Üniversitesi öğrencisiyim değerini girmiştim.